Herkese selamlar, sevgiler, sevgili dostlar. Ee, Bugün sizlere rehberimde ne anlatacağım? Tabii ki Tier iki item nasıl basılır onu anlatacağım. Efendim bize gereken malzemeler Tier iki için efsunlu parçalar ve büyülü malzeme. Yani efsunlu parçalar neden gerekli? Büyülü malzeme elde etmek için. Ee, öncelikle şu iki e, malzeme kesinlikle bulundurmanız gerekiyor. Tabii şu ilk başta şu sizde olmayacak, bu sizde olacak. Bunları nasıl elde ediyor, elde ediyor, ediyorsunuz? Ön, ilk önceki gereken olay şu astral anahtar. Ee, bu anahtarlarla e, adalara gidiyorsunuz. Sizde işte yaklaşık olarak bir yüz tane de fazla vardır. Ee, bu adaya da nasıl gidilir? Aşağıda grup arama var ekranın aşağısında. Buradan zindanlara tıklıyorsunuz. Buradan da beşinci katman ıssız, buna tıklıyorsunuz. Katıl derseniz grup arar, git derseniz direkt sizi götürür. Ee, buradaki mobları, bossları kesip bu e, efsunlu parçalardan elde edebiliyorsunuz. Ama ve lakin e, eğer anahtarınız yok ise, tekrardan göstereyim. Bu anahtardan sizde yok ise maalesef ki gittiğiniz adalardan efsunlu parçalar alamazsınız. Sadece sadece e, büyülü neydi o? Unuttum şimdi. Yani efsunlu parça almayacağınızı söyleyeyim. Onun yerine ha şurada vardır. Burada da yok. Neyse, önemli değil. Efendim adalara gittiniz. E, efsun parçalar birikti. iki yüz, iki yüz adet oldu. üç yüz adet oldu. Siz şimdi bundan nasıl elde, elde edeceksiniz onu da söyleyeyim. Size çekiç lazım. İlk alabileceğiniz en basit ve e, ulaşabilir yer şurası. Nadir Nesne bölümü. Şu ekipman, yani hizmetler ekipman bölümüne geldiniz mi evrensel araçlardan şu yüz tane veyahut da teker teker alabilirsiniz. Bunlardan e, tabii kristal karşılığında veriyor. Bunlardan harici başka nereden alabilirsiniz? Meslek hasanlardan alabilirsiniz. Onu da size şöyle müzayedede göstereyim. İster müzayededen, istersen, isterseniz dünyadan veyahut da bulunduğunuz guild'den yazıp e, büyülü araç diye, büyü araç mı? Öyle bir şey diye geçiyor ismi. Şimdi bakalım hep beraber. Böyle araç yazacağım. Evet, büyü araçlar diye geçiyormuş. E, isterseniz dediğim gibi dünyadan veyahut da e, birliğinizin chatinden yazabilirsiniz. Meslek hasanlardan alabiliyorsunuz. E, tabii gold karşılığında ve pazarlık yapıp da alabilirsiniz. Nasıl isterseniz. Veyahut da başka nereden alabilirim derseniz Alrihat dediğimiz harita var. Günlük görev yaptığımız ve kesinlikle sizin de yapmanız gerekiyor. Oradan aldığımız puanlarla e, araç veyahut da çekiç alabiliyoruz. Şöyle Alrihat'a gideyim. Şuradaki N P C hemen diğer eşyalar. İşte burada hatta bunlardan e, daha yeni almıştım ben. O yüzden puan kalmadı. Bir tane aldım. Önemli değil. Sizin işte puanınız göre, yani burada kastığınız puana göre buradan e, çekiç alabiliyorsunuz. Efendim ayrıca de bu, buradan çekiç veyahut da diğer malzemeleri alabilmek için şöhret güvenilirliği yirmi beş K olması lazım. Ben mesela kastığım için ben satın alabiliyorum. Siz burada, sizde bu kırmızı gözükürse eğer bilin ki şöhretiniz hala yirmi beş K olmamıştır. Bu yüzden yirmi beş K'ya kasmanız lazım. Onda nasıl yapacaksınız? Her gün gelip burada günlük görevi, görevleri yapacaksınız. Diğer alabileceğiniz yeri söyleyeyim. Astral Akademi'ye gidiyorsunuz. Astral Akademi'de bu e, ittifak içinde geçerli. Bu söylediklerim bilginiz olsun. E, şurada sağda N P C var. Buna tıklıyorsunuz. Düzen deposu. Bu de, düzen deposu haftalık olarak sıfırlanıyor olması lazım. Buraya size çekiç e, ürünü veriyor ve ücretsiz veriyor. Ama e, düzen seviyesi mi ne, puanı mı ne kadar yüksekse o kadar çekiç alabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Efendim bunları temin ettikten sonra tekrardan Örs'e gidelim. Şimdi Örs'te işimiz var. Ee, Örs'te size anlatacaklarım var. Şunları da aldım zaten. Ee, bunlardan da bahsedeceğim. Şimdi ne yaptınız? Ee, efsunlu parçalara kastınız. Efendim çekiç alıp işte efsunlu parçaya, çekiciye sağ tıklayıp efsunlu parçaya sol tıklıyorsunuz ve size büyülü malzeme veriyor. Ee, bazı çekiçler nadir nesne kısmına gelir, bilginiz olsun. Burada göremezseniz telaşa kapılmayın. Kesinlikle burada olacaktır. Ee, sonrasında Örs'e tıklayın. Üretmek istediğiniz e, itemler, item hangisi ise, mesela başlık, omuzluk, göğüslük veyahut da silahlar hangisi ise buradan e, seç, seçin. Kesinlikle turuncu değil turkuaz seçeceksiniz. Turuncu seçerseniz e, muhtemelen sana basamazsınız ama yine de e, dikkatli olun. Yanlışlıkla turuncu item diğer iki yapmayın. E, ekipman derseniz dediğim gibi şey, göğüslük, işte ayakkabı, neyse artık kafalık. E, buradan silahlar derseniz kullandığınız silahları burada görebilir ve diğer ikiye basabilirsiniz. E, şimdi şu en üstteki harika ana silah seti e, ne işe yarıyor? Size e, Tier iki tek elli çift elli silah veriyor. Yani e, dört tane istemesinin sebebi o. Fazla fazla mamul istemesinin sebebi o. E, ve beş bin altı yüz yine standart büyülü malzeme istiyor ve üç yüz, üç yüz yirmi K'da gold istiyor. Bundan bastığınızda tek elli dediğim gibi çift elli item, iki, iki tane tier iki item veriyor. Siz hangisini giymek isterseniz. E, seçenek sizde. Ama yok ben bunu basmak istemiyorum, E, kendim seçip buradan basacağım diyorsanız onu da yapabilirsiniz. Sizden e, ilk istediği ürün harika met-, metal silah yarım mamulü. Bunu nereden temin edebiliyorsunuz? E, müzayededen temin edebiliyorsunuz. Daha yeni size gösterdiğim araç, yani büyü araçları gösterdiğim yerden tekrardan girip göstereyim. Çünkü e, bu videonun e, çok açıklayıcı olmasını istiyorum. Kimsenin kafası karışmasını istiyorum. Şöyle müzayedeye gidelim. E, mam-, mamullere bakalım. Orada da size anlatacaklarım var çünkü.
Efendim müzayedede müzayedeyi açtığınızda buraya mamul yazmanız yeterli. Mamul. Yanlış oldu. Evet. Mamul yazıp aramaya tıkladığınızda size bütün mamulleri çıkartır. Bütün e, meslek kasıp buraya satışa koyanların hepsinin e, ürünlerini çıkartır. Şimdi buradaki ilk gördüğümüz harika deri ekipman yarı mamulü ne işe yarıyor? Bu e, item sadece deri giyen arkadaşlar için yarıyor. Şöyle I'ya bastığınızda iteminizin mouse'u iteminizin üzerine getirin. Sağ tarafta, yani açıklamada sağ tarafta bende mesela kumaş yazıyor. Ee, işte Pagan oynayan, ne bileyim, e, o, işte kara büyücü de galiba deri giyiyor diye biliyorum. Büyücü deri giyiyor diye biliyorum. Yanlış biliyorsam kusura bakmayın. Zaten yazıyor. İtemin üzerine geldiğinizde sağ tarafta deri yazıyor ise sizin e, şunu almanız gerekiyor. Tier iki item basmanız için kafalık, göğüslük gibi. Ama benim gibi kumaş giyenler kumaş e, yarı mamulü alacak. Sonrasında bir harika metal yarı mamulü var. E, harika metalde savaşçı, şifacı ve paladin itemleri giyen koruyucu zırh yazar sizde. Metal yazmaz. Yani şuraya geldiğinizde koruyucu zırh yazıyor olması lazım. O da metal e, yarı mamulü istiyor. Yani şifacı, savaşçı ve paladin oynayanlar e, göğüs kafalık için bunlardan satın alacak. Ondan sonra benim gibi kumaş giyenler ise alamayacak çünkü şu an kumaş satan yok. E, şeyde bulamadığınız, müzayedede bulamadığınızı dünyadan e, sorabilirsiniz. İtemi yansıtıp veyahut da e, birliğinizden sorabilirsiniz. Belki kumaş e, meslek kasanlar vardır ve size bunun için yardımcı olur. Ben bunları kumaş olarak sayacağım. Hani kuma, kumaş olarak görmenizi istiyorum. Sizden ricamdır. Şimdi ekipmandan bahsedelim. Mesela ben göğüslük basmak istiyorum. Göğüslük basmak için benden ne istiyor? E, harika kumaş ekipman yarım mamulü istiyor. E, iki bin sekiz yüz adet büyülü malzeme ve seksen K gold. E, bu işte mamulü dediğim gibi ya müzayededen ya da meslek kasan herhangi bir arkadaştan, kumaş olarak meslek kasan herhangi bir arkadaştan satın alabilirsiniz. Efendime söyleyeyim. Mesela bundan satın aldınız. E, bir de yeteri kadar iki bin sekiz yüz adet de e, büyülü malzemeniz var. Bir de gold'unuz, gold'unuz var. Zaten bunların hepsi sizin çantanızda bulunursa burası beyaz yanar. Bak mesela bende kırmızı yanıyor. Sizin burada beyaz yanacak. Yani sen bu ürünü temin edebilirsin. Bu ürünü üretebilirsin anlamına gelecek. Buna tıkladığınızda şurası zaten dolu olacak. Şurada da oluştur e, butonu açık olacak. Oluştura bastınız mı diğer iki itemi sizin çantanıza şöyle e, göğüslüğü sizin çantanıza vermiş olacak. Ona sağ tıklayıp giyeceksiniz. Efendime söyleyeyim, e, diğer şeye gelelim. E, silahlara gelelim. Silahlarda ne istiyor bizden? Ha, şunu da eklemek istiyorum unutmadan. E, yüzük, e, küpe ve gerdanlık, tamam mı? Farklı bir mamul ister. O da nedir? İşte harika mücevher yarı mamulü ister. Bununla da bilginiz olsun. Bunları ne kumaşla ne metalle ne de e, deriyle üre-, üretemezsiniz. Sadece harika mücevher yarı mamulü ile üretebilirsiniz. Şimdi silahlara gelelim. Silahlarda, e, bizden istediği kumaş, metal veyahut da deri malzemesi değil. E, harika metal silah yarı mamulü istemesi. Yani şu an benim satın almış olduğum, e, üstümde yani pa-, çantamda olan harika metal silah yarı mamulüden. E, bundan, e, neden fazla fazla aldık? Gerçi eksik bile almışız. Şimdi mesela asa yapmak istiyorum. Şimdi itemler, onu da söyleyeyim unutmadan. Burada gördüğünüz itemler size göre e, sıralanır. Mesela paladinin, şifacının veyahut da okçunun, e, savaşçının itemleri bende gözükmez. Bu yüzden e, burada kafanız karışmasın. Siz savaşçı iseniz savaşçının itemlerini burada görürsünüz. İşte tek elli, çift elli, efendim söyleyeyim ok yani yay, efendim söyleyeyim bir de kalkan görebilirsiniz. Ben de çünkü e, iblis bilimci oynadığım için ben de onların gözükmemesi normal. Ama sizde gözük-, gözükecektir bilginize. Her neyse bunu işte asa diyelim veyahut da yay diyelim. Fark etmez. Burada gördüğünüz şu işte sol el miydi bu? Sol el olması lazım. Ee, yani özel silahlar bölümüne e, silah yapmanız için, yani tier iki basmanız için sizden istenen harika metal silah yarı mamulü iki tane. iki adet yazıyor. Yanında göreceksiniz. beş bin altı yüz tane büyülü malzeme ve yüz altmış K gold. Şimdi beş bin altı yüz tane büyülü malzeme yoksa çantanızda bu böyle gri yanacaktır. Zaten üzerinize bastığınızda size, sizde bundan mevcut değil. Yani yeteri, yeteri sayıda sizde mevcut olmadığından bunu üretemezsiniz diyor. Ee, bunun için de ne yapacaksınız? Dediğim gibi e, çekiç alacaksınız. Büyü araçlar e, ya da çekiç diye tabir ettiğimiz yani üründen alacaksınız. Size gösterdiğim yerlerden. E, buna, işte bundan kırıp büyülü malzeme elde edeceksiniz. Bu büyülü malzeme ekstra nerede satılıyor diye sorar, soracak olanlar var ise hiçbir yerde satılmıyor. Bilginiz olsun. Yani ne meslekçiler ne de nadir nesnede bulamazsınız. Bu yüzden mecburiyetten e, efsunlu parçaları kasmanız lazım. Adalara gidip e, ve e, onu da büyülü malzemeye çevirmeniz lazım. Araç yardımı ile. Ondan sonra e, mamul satın almanız lazım. Size, sizden istediği mamul hangisi ise ondan satın almanız lazım. Ve sonra gelip buraya e, iteminizi, yani tier iki itemi oluşturabilirsiniz. Aynı benim şu an üzerimde olan tier ikiler gibi. Yani şu anda yani bunun dışında ekstra size anlatabileceğim tier iki item basımın ne kadar kolay olur, ne kadar e, hemen olur diye soranlar var ise maalesef daha kolay yok. Yani bundan e, baş, bu, bu örsten başka bir yöntem yok. Sadece örs üzerinde tier iki basabiliyorsunuz. Adalardan falan tier iki item düşmüyor. Bilginiz olsun.
Bunun yanı sıra anlatacağım bir şey kaldı mı diye düşünüyorum. Kalmadı. Gerisi sizde. Söylediğim gibi tekrardan hani bahsediyorum. Efsunlu parçalar adalardan veyahut da Alrihat kırmızı bosslarından. Tabii ki üzerinizde anahtar olması gerekiyor. Onu da üstüne basa basa söylüyorum. Bu astral anahtarlar sizde olmak zorunda. Bunu da nereden öğreniyorsunuz? U tuşuna basıyorsunuz klavyeden U. Oradan değerler, oradan da yenilenebilir. Burada astral anahtar yazısı yok ise sizde astral anahtar yoktur ve e, istediğiniz kadar ada gidin, efsunlu parçalardan elde edemezsiniz. Efsunlu parçaları elde ettiniz. Ondan sonra çekiç alıyorsunuz. İster nadir nesneden, ister meslek hasarlardan, isterse isterseniz e, Alrihat'taki N P C'den satın alabiliyorsunuz. Aldığınız çekiçler ya nadir nesne bölümüne gelir ya da malzeme bölümüne gelir. Ona sağ tıklayıp e, efsunlu parçaları sol tıkladığınızda büyülü malzeme elde edersiniz. Sonrasında sizden istenen e, ya silah basacaksınız eğer, tekrardan göstereyim. Örs'ten bunu öğrenebilirsiniz. Silah basacaksınız ikiden fazla, şey birden fazla, iki, üç mesela. Çünkü kalkan da basıyorsunuz. Bazı, e, bazı oyuncular kalkan da kullanıyor. E, silahlara iki tane istiyor. Muhtemelen kalkanları da bir tane isteyecektir diye düşünüyorum. Ama ondan da iki tane isteyebilir. Onu öğrenmeniz lazım. Çünkü ben bilmiyorum şu an, gö- göremiyorum kendisini. E, Örs'te. Veyahut da tek elli silah basacaksınız, bir tane yarı mamul istiyor. Zaten yanında yazıyor. Bilginiz olsun. Ee, bunun dışında işte yeteri kadar gold. Sonrasında geliyorsunuz burada diğer iki iteminizi yapabiliyorsunuz. Bu kadar. Yani bundan zaten daha da basit e, anlatım var mı bilmiyorum. Anlata, anlatabildiğim kadar basit anlatmaya çalıştım. E, lütfen kusurlarım var ise özür dilerim veyahut da yanlışlarım var ise özür dilerim. Kusura bakmayın. Ben kendim bildiğim kadar size anlatmaya çalıştım. Yine de e, aklınıza takılan sorular var ise yorumlarda yazmaktan çekinmeyin. Kesinlikle geri dönüş alacaksınızdır. Çünkü ben yorumlara çok dikkat ediyorum. Elimden geldiği kadar cevaplamaya çalışıyorum. Ee, silah rehberim yani item tier iki item rehberimizden bugünlük bu kadar. Daha sonra görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.